Ne bu Z kuşağı kalıbına kabul ediyor e, ne de bu Milli Kurtuluş Savaşı'ndan korkuyor, ekonomik savaştan. Bunun için de altmış iki üniversite topluluğu bir araya geldi e, ve bir kurultay yapacaklar. Çalışan Türk Gençlik, Üreten Türkiye Kurultayı, yanlış söylemiyorsam. Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Dilek Çınar da şimdi bizlerle birlikte kısaca bize o kurultayı da aktaracak. Bu gündem içerisinde çok da anlamlı olacak. Dilek Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim. Ee, gerçekten programın başından beri keyifle izliyorum, dinliyorum. Çok da şey öğrendim. Ee, değerli hocalarımıza, e, konuklarımıza da çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Hareketli bir gündem oluyor. Ekonomik olarak e, acaba ne olacak diye vatandaşın soruları, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları, e, döviz kurlarının dalgalanması, e, sosyal medya gündemi de oldukça yoğun. Özellikle gençlerin çok fazla yorum yaptığını görüyoruz bu gündemle ilgili. E, gençlerin Türkiye'nin ekonomik tablosuna bakışı nasıl Dilek Çınar?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi gerçekten gençliğin gündemini e, Türkiye'nin ekonomik sorunları oluşturuyor. Çünkü Türkiye'nin bugün en öncelikli sorunu ekonomide yaşadığı zorluklar ve sorunlar. E, en başta belirttiğiniz Çalışan Gençlik Üreten Türkiye Kurultayı'nın çalışmalarına başladığımızdan beri, yani neredeyse e, Aralık ayının başından beri e, çok geniş bir anket çalışması yapıyoruz. E, Gençlik Geleceğe Nasıl Bakıyor anketi. E, şimdiye kadar bütün üniversitelerde binlerce gencin katılımına ulaştık ve onun sonuçlarını da yine kurultayımızda yayınlayacağız. Ama ilk bilgi olarak şunu söyleyebilirim. Bugün Türk gençliğinin önündeki en önemli sorun, e, üniversite öğrencilerinin yüzde doksanının hatta e, cevapladığı şekilde ekonomik sorunlar ve işsizlik sorunu e, yüzde doksan oranında bugün gençliğin en önemli sorunlarını oluşturuyor. Bunların kaynağını da, yani Türkiye'nin ekonomik zorluklarının kaynağını da Türk gençliği e, ilk olarak e, uygulanan ekonomi politikalarının yanlışlığında görüyor, ikinci olarak da dışa bağımlılık olarak görüyor. Şimdi bize bu önemli bir ipucu veriyor aslında. Birebir yüz yüze yaptığımız anketlerden çıkardığımız sonuçlar bunlar ve binlerce üniversite gencinin katılımıyla gerçekleşti. Dışa bağımlılık ve uygulanan politikaların yanlışlığını e, ana kaynak olarak görmek bize şu sonucu veriyor. Demek ki uygulanan politikaları değiştirmemiz lazım ilk olarak. Peki nasıl değiştireceğiz uygulanan politikaları? Serbest piyasa koşulları içerisinde kalarak uygulanan politikaları değiştirme şansımız yok. Türkiye'nin girdiği istikamet, girdiği yol, e, seçtiği o tam bağımsız Türkiye'ye giden yol zaten serbest piyasa koşullarının uygulanmasına izin vermeyecek bir yol. Yani biz bugün e, yoğunluklu olarak faizi, kuru, enflasyonu tartışıyoruz. Evet, Ama e, Türkiye'nin bu üçlü içerisinden çıkabileceği bir çıkış yolu yok. Türkiye'nin bugün önüne köklü bir çözüm koyması lazım ve e, derhal tasarruflarını arttırarak, kaynaklarını yaratarak yeni yatırımlar, yeni yatırım alanları oluşturmalı. Devlet eliyle yeni e, yatırım alanları ve istihdam alanları yaratmalı ve istihdamı büyüterek üretimi büyütebileceğini e, önüne bir kapsamlı politika olarak koymalı. Türkiye'nin bugün e, iç pazarını genişletmeye ve üretmeye ihtiyacı var. O yüzden e, ihracata dayalı bir ekonomi e, modeli değil, bugün üretime dayalı bir ekonomi modelinden bahsedebiliriz. Onunla beraber ihracat da gelecektir. Onunla beraber dışa bağımlılık azalacaktır ve aynı zamanda e, ekonomi politikalarında da köklü çözümler gelecektir. Yoksa e, baştan itibaren tartıştığımız, konuştuğumuz kurun düşmesi, artması, faiz oranlarının belirlenmesi, bunlar serbest piyasa koşulları içerisinde bir anlam ifade ediyor olabilir ama bugün uygulanan tüm araçlar, bugün kullandığımız bütün araçlar kısa vadeli çözümler ancak getirebilir. O kısa vadeli çözümler de Türkiye'nin bugün içine girdiği o e, siyasi hatta ve politik rotada e, yeterli olmayacaktır ve e, önümüzdeki süreçte daha büyük sorunlara neden olacaktır.
Hı hı.
Son kırk yılın özeti bu. Son kırk yılın özeti e, kısa vadeli çözümlerle e, Türkiye'deki kamu iktisadi teşekküllerinin kapatılması, e, üretim alanının daraltılması, istihdamın azaltılması, genç işsizliğin yüzde yirmi beşlere varan bir boyuta ulaşması e, ve sonuç olarak da ithalata bağımlı, dışa bağımlı bir ekonomi politikasının yaratılması, burada da finans sisteminin e, küresel tefecilere emanet edilmesi. Şimdi buradan çıkma vakti.
Hı hı.
O yüzden e, TÜSİAD'ın açıklamalarını da değerlendirirken bu pencereden bakıyoruz ve o genel kabul görmüş iktisat e, biliminin kurallarının bugünün dünyasında geçerli olmadığını söyleyebiliriz. Nitekim o e, iktisat biliminin e, kabul görmüş kuralları diye bahsettikleri neoliberal iktisat politikaları bugün e, dünyanın en büyük e, emperyalist devleti Amerika Birleşik Devletleri bu neoliberal iktisat politikalarının en fazla uygulanmasının beklendiği yer. Onlar bile e, bugün artık neoliberal iktisat politikaları içerisinde bir çözüm e, çözüm bulamıyorlar ve devletin doğrudan ekonomiye müdahale ettiği bir dünya var. Çünkü dünya artık tek kutuplu değil, dünya artık çok kutuplu ve bugün üretimin merkezi Asya'ya kaymış durumda. O zaman Türkiye'nin de önünde köklü değişiklikler ve e, bu küreselleşme masalının bittiğinin artık farkına varılması, bu kapsamda da e, kapsamlı bir ekonomi politikasının ortaya konulması lazım ve bir planlamaya ihtiyacımız var. Bu planlama e, aynı zamanda eğitimin planlanması anlamına geliyor. Tam bu noktada bizim Çalışan Gençlik Üreten Türkiye Kurultayımız anlam kazanıyor. Biz bu kurultayı esasen e, Türk gençliğinin çalışma hayatına katılması, istihdam edilmesi ve gençliğin özel olarak işsizlik sorununun e, çözüm yollarının belirlenmesi için gerçekleştiriyoruz. Tabii Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu, Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği ekonomik kurtuluş savaşının da e, başarıya ulaşması ve Türk gençliğinin buradaki rollerinin neler olduğunu tartışmak üzere Türkiye'nin e, bütün üniversitelerinden bin altı yüz genç delegenin katılımıyla Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde e, yirmi beş Aralık'ta kurultayımızı gerçekleştireceğiz. Burada da özel olarak e, bugüne kadar bütün üniversitelerde hem ekonomi forumları gerçekleştirerek hem gençliğin Türkiye'nin ekonomik sorunlarına nasıl yaklaştığına dair çeşitli etkinlikler, konferanslar, söyleşiler, tartışma toplantıları düzenleyerek aslında çok süzülmüş fikirleri kurultaya taşıyoruz.
Hı hı.
Oradaki fikirler nelerdi? Üniversitelerde, liselerde yürüttüğümüz o tartışmalardan çıkardığımız en önemli sonuç neydi? Bugün Türk gençliği çalışmak istiyor ve istihdam edilmek istiyor. Bu istihdam edilmenin önünde tek bir engel var. O da üretim alanlarının yaratılmıyor olması ve planlı bir ekonomik sistemin ve eğitim sisteminin uygulanmıyor olması. Bizim eğer eğitim sistemimiz üretime dönük ve insanı yetiştirmeye dönük olursa o zaman yeni istihdam alanları da yaratılır. Üretimde gençliğin emeği, o verimli emeği potansiyeli daha değerli şekilde, verimli şekilde değerlendirilebilir diye düşünüyoruz. E, tabii burada anlatacak ve söyleyecek çok şey var belki ama e, en önemlisi gençliğin sorunları açısından en önemlisi şu, e, gençliğin bu e, bahsettiğimiz politikalar içerisinde istihdam edilebilmesi için e, bu sorunlara köklü çözümler getirilirken net bir yol haritasının belirlenmesi lazım.
Hı.
Biz o yol haritasını belirlemek için buluşuyoruz. Biz o yol haritasını Türk Gençliği olarak yirmi beş Aralık'ta Ankara'dan bir sonuç bildirgesiyle de ilan edeceğiz ve bugüne kadar yürüttüğümüz bu bilimsel çalışmaları da aynı zamanda kamuoyuyla paylaşacağız.
Sayın Çınar, çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok anlamlı bir etkinlik olacak. Merakla da ilgiyle de takip edeceğiz. Yayınımıza katıldığınız için çok sağ olun. Ee, Sayın Latifoğlu, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Ee, programın başından beri vatandaşlarımızın da merak ettiği pek çok soruya yanıt verdiniz. Bu önemli gündem içerisinde zaman ayırdınız. Çok sağ olun.
Çok
Sağ olsun Sayın Latifoğlu hakikaten bayağı bir bilgilendirdi bizi. Ben de bu arada T G B'li arkadaşlara da e, yüreklerine sağlık diyorum.
Evet.
Onlara da başarılar diliyorum çalışmalarında.
Çok teşekkür ederiz. Eğer müsaade ederseniz kurultayımıza dair e, bir bilgiyi daha sizlerle paylaşmak istiyorum.
Hızlıca alabiliriz lütfen.
E, kurultayımıza e, çok e, çeşitli alanlarda konuşmacılarımız da katılacaklar. Hem üretici birliklerinin temsilcilerinden, hem e, siyasi partilerden, hem emek e, hareketinin liderlerinden. E, ilk kez Ulusal Kanal ekranlarından iki konuşmacımızı duyurmuş olalım. E, biri Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu e, kurultayımızda konuşmacı olarak aramızda bulunacak ve e, bizleri şereflendirecek. Aynı zamanda Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Doğu Perinçek Üretim Devrimi programının da aynı zamanda mimarı olarak aramızda bulunacak. Bunları da sizlerle ve izleyicilerimizle paylaşmak istedik. Teşekkürler.
Çok